Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün kahvaltıyı böyle küçük kreplerden yaptım. Ve burada da büyük olan kreplerden var. Dedim iki çeşit olsun. Bir küçük bir büyük olarak krep yaptım. Şurada da bir tanesi pişiyor zaten ve çayımız. Çayım da demlendi. Şimdi bunların yanına da diğer kahvaltı malzemeleri çıkartırım. Kahvaltımıza başlarız artık arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Ve hep birlikte güne başlayalım inşallah.
Şöyle yemeklerimi koydum arkadaşlar. Akşam yemeğini yapıyorum. Şöyle yapacağım bu akşam. Şöyle taze fasulye var. Bamya, patates. Biraz sonra patlıcan da ekleyeceğim. Şöyle yemeği yapıyorum. Soğanı kavurdum. Biraz önden bunlar kavrulsunlar. Sonra patlıcan ilave edeceğim. Burada da e, soğanı kavuruyorum. Semiz yemeği yapacağım yanına. Domatesini ve salçasını, toz biberini de ilave ettim yemeğe, türlü yemeğine. Burada da kızartmış olduğum patlıcan var. Patlıcanı da daha sonra ilave edeceğim. Çünkü ben e, direkt koymuyorum patlıcanı, kızartıyorum yağda. Böyle sevmiyorlar içine hani pişirmeden koyunca. İlla yağ, yağda kızartacağım ben patlıcanı. Yemeğini yaparken de öyle yapıyorum. Biraz yağda kızartırım. Öyle yaparım yemeğini. Dediğim gibi yani diğer türlü sevmiyorlar. Pek diri kalıyor diyorlar. Burada da semiz otu. E, bu da doğal. E, eşim köyden getirmiş. Yani doğal semizotu olunca haliyle tadı da güzel olur. Onu da pişiriyorum burada arkadaşlar. Şimdi onu da kapağını kapatalım. Biraz kavrulsun. Semize böyle biraz e, bulgur karıştırdım arkadaşlar. Bulgurlu yapacağım. Zaten pişti gibi. Hemen bulgur da biraz içinde pişsin. Kapatacağım biraz sonra. Semiz yemeğimiz pişti. Bulgurunu kattım içine az önce. Zaten biliyorsunuz semiz, yem semiz yani çok pişer. O yüzden kapattım. Şimdi suyunu çeksin o kendi kendine. Dinlensin biraz. Türlü yemeğinin patlıcanı da kattım arkadaşlar. Kızartmış olduğum patlıcanı. Biraz da bununla beraber pişsin.
Türlü yemeğimiz de pişti arkadaşlar. Evet. Çok da güzel oldu. Patates, fasulye, bamya, patlıcan ve burada da semizotumuz. Akşam yemeklerim hazır. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar biraz gezmeye çıktık oğlumla beraber. Ee, yoruldum evde biliyorsunuz. Biraz evi toparladım. Yemeğimizi yedik. Şöyle teleferiğe doğru gezmeye çıktık. Şöyle parka geldik arkadaşlar. Geziyoruz. Şurası teleferik. Teleferikler var orada yukarıda, teleferikler inip çıkıyor daha. Şöyle yakınlaştırayım size göstereyim. Şöyle. Çok güzel burası havadar. Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırsam çok net olmayacak ama şu gördüğünüz direklerde teleferikler var. Bursa'da oturanlar bilir teleferiği. Teleferik tarafını yani. Şöyle yürüyüş yapma yerleri var. Herkes yürüyüş yapıyor burada, çok güzel. Havası çok güzel, tertemiz zaten. Şöyle sizlere göstereyim dedim arkadaşlar işte. Şöyle yeşilli yürüyüş yerlerini falan. Şöyle bir güzel hava aldıktan sonra eve geldik arkadaşlar. Gezmeden. Çayımı da demledim. Şimdi çayımızı içeceğiz. Kapanışı yapayım dedim. Bugünkü videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.